Ay bugün de ona gideceğim. Onda kalacağım. Acayip güzel vakit geçiriyoruz. Bizim okuldaki tıfıllara da hiç benzemiyor.
Vallahi okulda çok belli etme istersen. on bir A'daki Derya da ona fena yanık. Bayağı aşık yani.
Ay biliyorum onu. Antrenmanı izlerken Hakan'ın yanına gitti, bir şeyler söyledi ya salak salak. Vallahi ezerim onu. Hiç kendine öyle havalara girmesin.
Bir ez de göreyim bakayım nasıl eziyorsun.
Ya yürü git kızım ya. Çoluk çocukla uğraştırma beni.
Sen kime çoluk çocuk diyorsun ha? Bir de gidiyor Hakan'a göz kırpıyor. Ha? Çek elini! Bir dakika Hakan hakkında sen bir şey diyemezsin tamam mı? Çoluk çocuk gel. Ne yapıyorsun? Ne? Dönüş! Dönüş, dönüş Derya! Derya canını dövüyor, yetiş! Koş! Derya! Kızlar ayrılın artık! Derya! Derya! Bırak parçalarım ha! Saçmalama! Derya! Ay yazık ya! Derya ne hale getirmişsin kızı! Attıracağım kızım seni bu okula attıracağım. Göreceksin gününü! Attır bakalım attırıyorsan nasıl attırıyorsun? Derya sus! Sus artık! Hadi! Var ya bak senin bu saçlarını bir daha böyle yolarım yolarım kızım. Bu saçlarını. Derya sus! Attır! Attır okuldan. Dönüşler bırak beni. Bırak! Kızım göreceksin gününü.
Tamam. Bir topla istersen bir saçlarını. Dağılmış. Sanki.
Müdür bey beni aradı. Gelin bir konuşalım dedi. İkinizle ilgisi var mı?
Yok anneciğim. Bizimle ne ilgisi olabilir ki?
Senin alnına ne oldu?
Şey anne, sivilcem çıktı da yoldum biraz.
Kızım kaç kere söylüyorum sana. Oynama leke kalacak diyorum. Temizle güzelce, kantaron yağı sür üstüne. Yemeğinizi yer yemez ders başına, tamam?
Galiba annem sana diyor Derya. Sonuçta benim hazırlanacak bir sınavım olmadığı için ders çalışmama gerek yok.
Kızım sen mezun olmayacak mısın? Ortalamanı yükseltsen ne olur? Hadi.
Kesin Canan bozuntusu şikayet etti beni.
Yapmayacaktım vallahi Derya. Bak kızın babası da zenginmiş, inşallah şikayet etmez seni.
Of ya. Ben bu kafayla nasıl test çözeceğim? Benim test kitabım nerede? İçeride masada kaldı herhalde.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.